Lord of the Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Minecraft Lord of the Rings oynamaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, mavi dağlara çıktım. Şöyle göstereyim. E, henüz uçlarındayız tabii ki ama bayağı e, yol kat ettiğimizi söyleyebilirim. Bu e, neden kayıt dışı oynadığımı da ekleyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok e, nasıl söylesem yani zor yollardan bayağı parkur yaparak geldim. Hem de atla beraber yani. O yüzden bunları size göstermek istemedim. Ee, şimdi abi buralara aynen böyle çıktım zaten. Şöyle. Bu arada ne? Toprağım bitti. Abi bu çok tehlikeli. Hop hop. Şöyle halledelim buraları. Zaten zirveye ulaştığımızı düşünüyorum. Evet. Şöyle elimize kılıcımızı da alalım. Abi acayip yükseğe çıktık. Acaba kaç zirvesindeyim, e, kaç seviyesindeyim ona da bir bakayım. E, şu an yanılmıyorsam şöyle bir zıplayalım. iki yüz kırk iki abi. Bayağı fena ya. Buraya zaten çıkana kadar e, o kadar çok blok kullandım ki. Neyse. Abi bunun inişi olmayacak yani. Ben neden çıktım buraya? İnişi yok. Ah be. Büyük fail oldum. Ben buradan sonra devam ederiz diye düşünmüştüm. Artık böyle yavaş yavaş ineceğim yan yan. Hop hop hop. Hayır, sakin. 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 Hop hop hop. Oyun kasma lütfen. Uçurumun kenarısında. Abi burada düşersen büyük ihtimalle seri biter değil mi? Hardcore oynuyoruz. Böyle yarım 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 yarım. Aynen. Hop hop. Hop hop hop. Dur dur. Sakin. Sakin. Sakin abi. Bu yaptığım var ya delilik. Yani niye çıktım ben buraları? Değil mi? Bu arada bu... Oo işte. Hadi arkadaşlar şimdi biyomu artık gezmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi bir Durin kapısı. Ee, Durin kapısı nedir? Cücelerin e, sadece gece belli olan kapıları. Şimdi atımızı buraya koyalım. Kalsın burada, ne olur ne olmaz. Abi kayışı da şöyle ekleyeceğim. Hmm, dur bir dakika. Hop. Tamam mı? Dostum sen kal burada. Şimdi buraya geçeceğiz de nasıl geçelim? Şimdi sesler geliyor zaten içeride. Ee, şunu şöyle koyalım. Evet. Oo, başarı da açtık. Çok iyi. Bunu kapatalım. Zaten burada bir abi meşaleler. Çok iyi. Şimdi bayan. Siz bayan mısınız ya? Hanginiz bayan? Evliler bu arada. Ee, on tane Gundabad Warg'u öldür diyor. Onlara ders, ders olsun diyor falan filan. Neyse şimdi kadın nereye gitti? Kadından sanırsam şey geliyordu. Başarı kazanıyorduk. Evet işte bu. Bu bayan arkadaşlar. Böyle bayan mı olur ya? Cücelerin bayanı da bir tuhaf.
Mavi dağların crafting table'ı bu lazım olacak ama alacak yerim yok ya. Ne yapacağım? Şunları alalım abi böyle yanımıza. Bunları şöyle koyalım. Tavuğumuzu koyalım. Aldım mı? Aldım. Evet şimdi. Bu arada bu gece görüşü sağlıyor arkadaşlar. Aynen burada da gösterdiği gibi. E, gece görüşü bu lazım ya, bundan şey yapmak, almak. Hmm, elimde de hiç içecek var mı? İçecek de yok. Ha, bir tane var. Bir tane var ama sanırsam kullanamayacağım. Ben e, bu crafting table'ı alacağım. Bunu nasıl al- alabiliyorduk? Sanırsam bunu kazmayla alıyoruz. Evet. Tamam, bunu kazmayla aldığımıza göre abi bu crafting table'dan ne yapacağımı daha sonra karar vereceğim. Şimdilik kalsın, benimle geliyor. Ee, şimdi bundan bir tanesini alalım mı? Bu ekstra bir şey veriyor mu abi bize? Ekstra bir şey vermiyor ki ya. Sadece gece görüşü ne kadar faydalı olabilir? Hmm, bilemiyorum. Şimdi evet, bunları da aldık. Abi burada bir şey var mı? Burada yataklarınız mı var? Hmm. Bu arada burası tamam. Evet abi, ben buradan çıkabilirim sanırsam. Bu kadarlık yeter. Ee, şimdi dur at gitme, seni arayamam hiç. Tamam mı? Bende misin? Güzel abi şimdi. Çevremizde ork mork var mı? İlk önce bir kılıcımızla kontrol edelim etrafı. Hop. Kasma. Şimdi bana bir kale lazım abi. Cüce kalesi. Cüce kalesi bulalım. Hop hop hop. Ulan bu atı da o kadar çok parçaladım ki. Şöyle kenardan gidebilir miyim? Evet. Oyundaki böyle dağlar gerçekten çok tehlikeli. Hemen hemen her dağ böyle. Abi inekler var. Çok yüksekte bu ineklerin ne işi var? Ee, şöyle. Bu arada karla karışık yağmur. Ülkemizde de bir ka- kar yağışı söz konusu. Havalar bayağı kötü. Oyunda da kötü. Abi havalar hep kötü olmak zorunda mı ya? Hop buradan nasıl yapalım? Şöyle geçebilir miyim? Şöyle yavaş yavaş. Dumanlı dağlarda e, çok fazla ork var ama burada pek ork yok. Mavi dağlar den- denmesinin sebebi de bu taşlardı sanırsam. Neydi bunun adı ya? Unuttum. E ile mi ne başlıyordu? E, şimdi. Abi dur. Ah, gördüm sandım da görememişim. Böyle dağların tepesinde işte bu bahsettiğim karar karargah onlardan oluyor. Ee, şimdi abi hmm, şöyle tepelere doğru tekrardan çıkalım böyle. Hop, şu kar yağışlarından da kurtulabilirsem. Şimdi bunun inişi de var, onu da düşünüyorum. O yüzden böyle hop hop hop. İşte bundan bahsediyordum. O orada bir tane daha ev var abi. Evlere mi girelim? Ne yapalım yani? Dur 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 oyun.
Hmm. Mavi Dağların cücelerinin yapmış olduğu madenler de var. Acaba denk gelir mi diye bir bakıyorum da şöyle haritaya bir bakalım, açalım. Ha, burada yok sanırsam. Abi ben bir tane kale bulana kadar devam edeceğim. Bu arada etrafta hiç, hiç ork olmaması beni sevindiriyor. Ee, şimdi orada ne var? Yaban domuzları. Yaban domuzları yabancı değil abi onlar. Bu arada burada ne güzel hardcore survival yapılır ya. Çok güzelmiş gerçekten. Şimdi at burada kalsın. iki dakikada ben içeri bir gireyim abi. Şöyle bir yağmalayayım ne var ne yok. Ee, bunu alalım, bunları alalım. Bu balıkları alalım. Balıkları alabiliyor muyum? Aldım balıkları da. Tavuğumuzu da alalım. Şurada sandık, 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 sandık. Abi çabuk. Bu şeyi kaçırmadan. Şimdi bayım. Tamam, sizin şeyden almıştık. Şunları da hemen çıkaralım aradan. Şöyle. Bayağı da yemek aldık abi. Ama sanırsam doldu mu? Tamam. Evet, şimdi buradan çıkalım. At. Neredesin abi? Şurada. Ne olur bırakma beni ya. Dur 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 dur. Nereye abi? Dur ya. Şimdi vuracağım bir tane. Burada biri ölmüş. Hop hop hop. Hızlı da geliyor arkadaş. Tamam, bıraktım. Tamam, biz devam edelim bakalım kale arayışlarımıza. Bulabilecek miyiz? Bu arada işte bu. Maden buldum. Çok iyi. Hem de iki tane. Hop hop hop. Oyun kasma. Kasma. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bakalım madenlerde forge ya da eee, sandıklar var. Onlardan bulabilecek miyiz? Hop, sabah mı oldu bu arada? Gün değişimlerinde hep böyle kasıyor. Nerede? Ha. Şimdi bu tavukları biraz burada hırpalayalım. Etrafta ork yok falan. İlk defa böyle bir maden macerası olacak. Abi ufaktan madenlere girelim. Hangisine girelim? Bence buradaki şu an için daha uygun. Şimdi elime ben kayışları alalım. Şöyle. Dur ya, hemen gidiyorsun. Şurada iki dakika bekle. Ee, şimdi ben de bu arada şuradaydı kapısı. Evet. Tamam abi, sen kal orada. Ee, ben ne yapacaktım şimdi? Bu yanımda kalsın. Bu arada çok fazla da böğürtlenim varmış. Evet. Evet arkadaşlar, bu cüce madeni, o efsanevi madenlerden birine giriyoruz. Hemen bizi bir komutan mı bu? Madenci. Karşıladı bizi. İşte bu abi. Bundan arıyordum. Yani tek ihtiyacım olan buydu.
Tamam, çok iyi. Çok iyi de bunu nereye koyacağım ben? Yer yok ki abi. Bu yün kalsın mı? Yün kalmasın. Yünden zırh yapacağım. Ee, bunu böyle koyalım. Tamam. Zırhı da bir an önce yapmam lazım tabii slot açmak için. Bundan da bir tane daha alalım. Ne olur ne olmaz. Tamam. Ee, ışık taşları var. Güzel. Abi senin geri kalanlar nerede maden? Burada maden olması lazım. Hmm. Şöyle hop. Sanırsam elime bir tane torç almam gerekiyor. Hani şey gibi değil. Terraria gibi değil. Keşke olsa Terraria gibi. Evet abi şöyle. Hmm. Bu maden bir yere çıkmadı mı ya? Hop hop hop. Şu sesler ne olur yaşanmayın. Tamam, bu bir yere çıkmıyor abi. Böyle iş mi olur ya? Bir maden kazıyorsunuz bro. Şöyle gene de biz... Tamam, burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Çok iyi. Bayım ben gidiyorum. Mavi Dağlar'da yirmi iki, Ranger yirmi iki, Yüksek Elfler, Gundabad, Angmar, hmm, Durin soyu tüm cüceleri temsil ediyordu sanırsam. Abi şöyle ha, Mavi Dağları halledelim. Tamam, bu atımız burada kalsın şimdilik. Biz de şöyle madenlere inmeye devam edelim. Bu arada şöyle bir kılıcımı elime alacağım. Acaba ork var mı diye. Hiçbir yerde ork yok. Abi çok iyi. Ben bu dağlarda ork olduğunu düşünüyordum ama yokmuş. Oo, işte bu. Abi çok iyi. Bakın. Şuna baksana abi, çok havalı ya. Ama burada ticaret yapabileceğim birileri olmalıydı abi. Nerede o kişiler? Ki burada da kaybolmak istemiyorum bu arada. Bayağı da karışık. Dur, orada ne var? Sandık var. Tamam, bir tane sandığa gidelim abi. Bakalım ne var sandıklarda. Gerçi cücelerin... Hop. Ha, bundan var, bundan var. iki, dört tane de meşale var. Meşaleler nerede? Burada. Onları da aldık. Hmm. Hop hop hop. Şöyle bakalım bir şey var mı oralarda? Bir şey yok. Şöyle bakalım. Aslında burada demir arayışlarına falan girebiliriz. Bak şurada var mesela. Gördüğüm demirleri alacağım böyle. Şunları alalım. Şöyle alalım şunları da. Hop, bayağı da demir varmış ha. Şu, şu nedir abi? Bir şey değil. Ee, tamam. Bu arada yeri de kaçırmayalım da. Hop hop hop. Oyun ne olur yardım et. Kasma. Kasma. Tamam. Şimdi hmm, maden nerede? Madene doğru devam edelim. Şöyle yerimi kaybetmek istemiyorum çünkü işaret koyarak gideceğim.
Tamam. Maden burada değil mi abi? Şimdi ilk önce merdiven merdiven yönünde gidelim. Şöyle on bir tane Gundabad orgu. Yok abi. Şu an orklarla işim yok benim ya. Loonland'e gittiğim zaman onu da yapacağız. Şöyle hmm, abi bunların madeni de baya geniş ya. Şuraya baksana. Hop hop hop. Şöyle madenlere girdikçe de kasma geliyor. Hmm. Aslında madene pek girsek mi, girmesek mi kararsızım. Zaten alacağımızı da aldık. Artık kaleye de gitmemize gerek yok. Evet abi. Zaten artık ee, şöyle bakalım. Mavi dağları istediğimiz yere gidebiliyoruz. Abi şu an mavi dağlara gidemiyoruz. Ha şurada istediğimiz yere gidebiliyoruz. Bunlar cücelerin ana vatan, ana vatanları. Evet ben e, bundan sonraki rotamı seçeyim. Şimdi nereye gidebilirim abi? Ben Shire'a geri dönebilirim sanırsam. Buradaki kilit yerleri de açabilirim. Emin değilim. Şöyle bakalım. Şu eski ormana gidebilirim. Bu yolu devam edebilirim. Fırtına başına gidebilirim. Ee, acaba aşağılara doğru mu insek? Abi buralar bence iyi. Şuralara gidelim değil mi? Artık bir sonraki bölümde buralara gideriz abi. Değil mi? Hmm, şunları daha sonra o zaman karar veririz. Şimdi alacağımı aldım mı? Aslında biraz daha devam edebilirim. Zaten hemen hemen şöyle bakalım. Tamam. Hemen hemen bütün crafting table'ları da aldım. Hani alacağım başka bir şey de kalmadı. Şöyle bakalım yukarılara. Evet abi. Bayım bir şey de vermiyorsunuz zaten. Görev mörev verin ya. Böyle kolay. Ne bileyim elma isteyin, armut isteyin. Evet buralarda da pek bir şey yok zaten. Hop ne oldu lan? Elimde kılıç var ha. Uzak dur. Ee, evet abi şuralarda da hiçbir şey yok. Ne oluyor lan? İğrençmiş sesleri. Bu kadar tahmin etmemiştim. Hop hop hop. Bu arada senin senin baltan çok iyiymiş dostum. Evet neyse. Şimdi. Bana bundan çok gerekiyor ya. Bunları alıp burada eritebilirim. Sanırsam Forge'u da hem göstermiş olurum size. Evet yapacağım. Yapacağım yapamıyorum şu an. Hmm, ne yapmam lazım? Deriyi fırlatayım mı? Deriyi fırlatayım abi. Yetti gari.
Deri, bu kadarlık deri yeter. Şimdi şuradan devam edelim. Maden arayışlarımıza. Burası bir yere çıkmayacak, öyle değil mi? Bana birazcık demir. Yukarısı bir yere gidiyor. Bu arada madeni kaçırmayalım. Burada sülfürler var. Hmm. Tamam, ben dönüyorum abi. Dönüp bunları eriteceğim. Ve size de göstermiş olurum. Forge'un, yani furnace mıydı? Ork fırınının nasıl olduğunu. Bakalım siz de sevecek misiniz benim gibi? Evet abi, bayağı. Hmm. Şuradan mı gidiyoruz? Bu arada ama çok demir bul. Hop. Ya yine mi düştük ya? Hop hop. Sen de mi geldin? O zaman gelmişken aslında şuraya bir tane koyalım. Değil mi? İyi oldu. Gelmişken demirlerimizi de alalım. Şöyle. Sonra atıma geri döneceğim. Bunları pişirdikten sonra arkadaşlar. Şöyle alalım. Evet. Tamam mı? Şunları da alalım. Yani fazla demirin zararı yok sanırsam. Evet. Bu çok güzel olmuş. Oyunda e, her nasıl söylesem ihtiyaç için farklı biyomlar var. Aynı şey hani kötü N P C'ler için de geçerli. Hani kötü ol- olsanız bile kötülerin e, hüküm sürdüğü bazı yerlerde. Hop, ne yaptım? Abi iğrenç gidiyorum şu an. Şu işe bak ya. Sen gelme, kal. Ee, şimdi şey nerede? Hmm, ana giriş. Ana girişi kaçırmış olabilir miyim? Olamam. Şurası bir yere gidiyor. Ee, abi yolu kaybettim. Ben de bundan korkuyordum. Ya şunları da boşa harcıyorum ama. Şurası sanırsam. Doğru mu? Tamam, gideriz oraya. Abi şurası çok karanlık. Hem şunları da koyalım. Bunları da alalım. Abi tam mezarcıyım harbiden. Birileri söylüyordu. Hak veriyorum şu an kendilerine. Ee, solda kaldı. Büyük ihtimalle şurası ya. Şuradan girelim mi? Hop, evet. Hop. Çok iyi. Evet, burada sanırsam pişirebilirim. Şimdi bunları koyalım abi. Zaten iki tane var ya. Aslında keşke şey yapmasaydık. Ee, başka elimde ne var? Şimdi bunları koyacağım böyle.
Birazcık bundan değil. Bu bütün demirleri alalım abi. Bütün demirleri kullanalım şöyle. Güzel. Birazcık kömür alacağım. Kömür şundan alacağım. üç taneyle alayını pişirebiliriz. Şimdi. Evet. Göreceksiniz şimdi. Hmm, bu arada bronzum var, tinim var. Tamam, tin, tin kalsın abi şu an bende. Tamam, tin kalsın. Aldın mı? Şunları da şöyle. Çok iyi. Tamam, siz pişin abi. Ee, sen dur orada. Sen de iki tanesi kalsın. Hmm, abi ne yaptım? Çok saçma bir şey yaptım. Ne diyor? Özür dilerim oyuncu. Yabancılarla e, şey yapma, yapamam diyor. Bana e, önemli değil kardeşim benim. Şöyle alalım bunları. Tamam, dört tane bronz verdi. E, bronzu da şöyle koyalım. Tinimiz de burada kalsın. Evet, demirler pişiyor mu? Pişmeye devam etsin abi. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde dediğim gibi rotamızı değiştiriyoruz. Artık e, ufak ufak savaş hallerine e, başlayacağız. Savaş hallerine gireceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.